Kovan yetmiş sekiz sıfır sekiz. Şerefli adamlar.
Geldi.
Ben bir saat yapmayı seviyorum. Kim geldi? Öykü mü geldi? Yayındayım ama yakışıyor mu?
Önüne bak.
Yayındayım, yakışıyor mu? Öykü gelmiş, Öykü gelmiş, Öykü.
Ben ben niye gitmedim ki ya?
Birazdan burada Öykü.
Ben niye gitmedim?
Nereye gitmedin?
E İstanbul'a.
Öykü gelmiş. Niye gidesin?
Yayındasın değil mi? Unuttum ben ya.
Yayındayım şu an abi. Strong, teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Oh Öykücüm hoş geldin. Ne haber? Gel yayındayım. Gel görsünler, selam ver. Hoş geldin. Ne haber? Öpeyim gel.
Merhaba.
Ya bok çıkarma ha.
Oh. Oğlum selamlaşıyorum. Selam veriyorum.
Ay ben.
Merhaba de tamam.
Tamam normal ver.
Merhaba de, nasılsın?
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Saldır saldır ona yalan.
İyi misin?
İyiyim sen?
Tayt giymişsin.
Ya parti ki bu?
<clears throat> Marul borç mu istiyor? Vallahi marulu görmedim ya. Hoş geldin Öykücüm. Bekir günaydın. Al biraz da sen konuş. Al, herkes seni soruyor.
İstemiyorum.
Gel.
İstemiyorum.
Tamam gel konuş.
Hayır.
İnsanlar seni soruyor. Bakar mısın? İnsanlar seni soruyor diyor.
Yaptım artık şurası.
Küstü sana.
Muz altmış üç. Muz altmış üç. Muz altmış üç de çok sağlam.
O kim ya?
Muz altmış üç. O kim mi? Öykücüm hoş geldin. Muz altmış üç. Biraz öyküyü çekeyim. Al biraz konuş. Bir şeyler söyle. Yaklaş.
Ben ben konuşayım istiyorum.
Dur al biraz konuş.
Ne yapıyorsunuz?
Kendini niye göstermiyorsun?
Şerefli. Aleykümselam. Ne yapıyorsunuz? Rabia diyorlar. Sen kes sesini falan diyor. <laughs> Sen kes sesini.
<laughs>
Ay güzel.
Ne güzel değil mi böyle kalabalık?
Biri rozet aldı. Yar yardım çar. Na şerefli namuslu adam.
Teşekkür et. Bağırarak teşekkür et.
<laughs> Neydi dur okuyamadım.
Oğlum senin o parmakların ne olmuş öyle? Sen tırnak mı yaptırdın yeni?
Vardı zaten kırmızıydı.
Kanka sağ ol. Ne, <laughs> bana su getirdin değil mi?
Değiştirdim.
Su abi.
Teşekkür ederim sağ ol.
Bebeğim yazıyor. <laughs> Aşkolar ne haber ya?
Kahve, kahve içiyor musun?
Olur içerim.
Kahve sen bunu iç. Ben zaten bir işim var onun.
Sade mi?
Sütlü olması lazım.
Tamam.
Sütlü mü istiyorsun?
Sade ya da sütlü olması önemli değil.
Fark etmez ya.
Sade mi?
Bedava olması önemli.
Kadir İnanır şapkası. <laughs>
Hakikaten ha, Kadir İnanır şapkası takmış.
Yerim ya.
Ben ben şapka sevmem ya.
Michael Jackson diyorlar zaten.
Şapka kullanmam. Of Muslera fake hesap, defol lan. Defol fake hesap. Biz biz birbirimize olan bağlılığımızla birçok şeyi aştığımız için sıkıntı yok.
Yeni, onlar eski mantar mı?
Bizi başka toksitlerle karıştırmayın.
Bak üçüncü
Muzo altmış üç.
Evet, bunlar daha açık galiba.
Muzo altmış üç. Şerefli adam.
Daha daha daha
Ben var ya iki bin tane karının içine girer çıkarım.
yok ya,
Hiçbir şey olmadan, kendime elletmeden. Pardon, çok yanlış kurdum cümleyi. Çok iyi bir şey söylemek <laughs> isterken ananı sikeyim.
yok, bayağı orijinal.
Ben iki bin tane kızın arasına girer çıkarım. Hiç kimse bana elini süremeden. Demek istiyordum. iki bin kızın içine girer çıkarım dedim. <laughs> Yani girdiğim gibi çıkarım.
Şimdi dayak geliyor sana.
Hayır, çok iyi bir şey söyledim. İlahici Ali dün yine Öykü senin hakkında çok kötü konuştu.
Ne dedi?
Rabia yaşıyor içinden.
Yine edepsiz, ahlaksız, bir daha benimle konuşmasın, beni aramasın.
Konuşma, aramıyorum zaten, o ne yap?
Özcan A L K, teşekkür ederim. Ne, niye öyle bir şey yazdın? Ne yazdı o kız? Ne yazdı ki? Ha? Ne yazdı?
Ha?
Ne yazdı?
Gel sana.
Kim?
Biri bir şey yazdı, sana ne yazıyor ona şimdi ya? Oo, Belek Holiday Villa. Belek'e selam. Şubat'ta bir Antalya planımız var inşallah. Şubat ayında. İnşallah denk geliriz tekrar. Hakim Bey. Hakim Bey geldi. Hakim Bey.
Hakim Bey hoş geldin.
Muzo. Ha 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 yazıyor sana Merve Tepe. Muzo altmış üç. Aksakal Sanar. Oo, Okan Karakoyunlu. Okan Karakoyunlu. Neredesin Okan Karakoyunlu sen ha?
Ne yapayım ya?
Şevkat Dinçel. Şerefli adam. Sağ ol.
Olmadı ya. Bütün et olmadı.
Neredesin Okan Karakoyunlu?
Baksana, evet. Bu da öyle.
Öykü şu parmaklarını göster bakayım nasıl olmuş.
Aa, ama hiç olmamış.
Aa, yapamamışlar.
E, kanattılar tüm etlerimi.
Etlerini mi kanattılar?
Bu da Öykü'yü taklit ediyor galiba.
Erkeğe verdi. Ne yapayım?
Etlerini kanatmışlar Öykü'nün. Geçmiş olsun.
Ha ben Clubhouse'dan.
Janima Web teşekkür ederim. Hayatlar Beşiktaş.
Clubhouse'dan tanıyorum.
Ben bugün yayında Ali'ye söyleyeyim Öykü'nün etlerini kanatmışlar diye.
Bak benim iki tanesi gitti.
<laughs> Öykü'nün etlerini kanatmışlar. Kim kanattı lan Öykü'nün? Rabia çok kötü ne demek Ercan Bey? Ne demek istiyorsunuz yani? Rabia çok kötü.
Bir de bir taş yapıştırdı. İğrenç çıkardım.
Stroke bin sekiz yüz seksen bir şerefli adam.
Baksana törpüledim rengini.
Anlatsana biraz T V. Sağ olun. Muz altmış üç.
Bilmiyordum ki normalde yaptırdığım yer o kadar rahatsız benim sürekli yaptırdığım yabancı.
Samet Kocaman. Eren Tanrıverdi.
Bir tane erkeğe verdi.
Şevkan Dinçel. Ya yayın bugün yanıyor yanıyor Zafer Yasa.
Erkek yaptı aynen.
Aksal Soner. Arkadaşlar TikTok'ta bir video çektik.
Olmadı zaten. En son şey yapıyor ya o top gibi şeyle. O zaman
TikTok'taki videoma lütfen yorum yapın. Biz oyun oynamayı için kaybedelim yazın. Okan Karakoyunlu. Şerefli adam.
Ee, efendim tabii ki.
Okan Karakoyunlu. Aa öyle mi?
Gördün mü onları?
Aa.
Ne oldu?
Eee.
Söyle kulağıma.
Lan ne on yirmi sekizi? Kaçı bugün?
Aa.
Evet ya. Hemen hemen sen şeyi al.
Tamam. Ama şarjım yoktu benim.
Dur beraber gidelim. Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Bir haber aldım. Allah hepinizden razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Şerefli insanlar. Sizi çok seviyorum.
Baksana daha bir saat olmadı. on altı.
Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. Gece on ikide görüşmek üzere. Hodri seksen dokuz. Görüşmek üzere.